Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Supara yayınlarından, Supara'dan çok güzel 5 tane soru çözeceğiz. Benim çok beğendiğim soru modelleri. Bunları sizlerin de görmenizi isterim, öğrenmenizi isterim. Her şeyden önce bir saniyeliğine videonun durdur düğmesine basalım. Kanala bir abone olalım, videoyu da beğenelim, yorumumuzu da yapalım. O kadar. Evet, ilk sorumuza başlayalım sayın arkadaşlar. Burada gerçel sayılar kümesinde bir f fonksiyonu her x gerçel sayısı ve a tam sayısı için fx x eksi a x elemanıdır. A'ya a artı 1 şeklinde tanımlanıyor. Fx 1 bölü 3 denkleminin 3, 6 aralığındaki köklerinin toplamı kaçtır? Evet, önce bir sizden bekliyoruz. Bir kaleminizi, kağıdınızı, çayınızı, çorbanızı alın. Keyifle şu soruyu bir çözün isterseniz. Yani şöyle bir sizler de bir girin. Sonra benim çözümü izlersiniz. Şimdi ben çözüyorum. Siz videoyu durdurun. Çözün bu arada. Şimdi arkadaşlar 3-6 aralığında diyor. Bakın x 3 olursa x eşittir 3 olduğunu düşünelim. 3,4 aralığı olmuş oluyor. Ve bizim fonksiyonumuz buna bağlı olduğu için x eksi 3 şeklini alıyor. Ve fx neye eşit olacak? 1 bölü 3'e eşit olacak. X de buradan 1 bölü 3 artı 3. 3 kere 3 9, 10 bölü 3. Gerçekten çıkan sonuçta 3 ile 4 aralığında. Yani x bulduğumuz x değeri 3 ile 4 aralığında. Dolayısıyla biz bu değeri yazarak doğru bir şey yapmış oluyoruz. 3 ile 4 aralığında bir değer yazarsak diyor a'yı 3 alabilirsiniz. Buradaki temel mantık bu. Bakın x yazdığınız değer a ve a artı 1 aralığındaysa fonksiyondaki x'i a alacaksınız diyor arkadaşlar. Bizim olayımız bu. Peki burada 10 bölü 3 çıktı. Şimdi 4 olduğunu düşünelim. 4 ile 5 aralığında bir değer. Fx x eksi 4 oluyor. Bunu da 1 bölü 3 eşitledik. O zaman da ne oluyor? 1 bölü 3 artı 4. Zaten yazdığımız değerin hep 1 bölü 3 fazlası olduğu için 13 bölü 3 her zaman da hep, yani mesela bulduğumuz değer 13 bölü 3 4 ile 5 aralığında oluyor. Çünkü hangi değeri kullanıyorsak onun 1 bölü 3 fazlasını buluyoruz. Esasında bakın 4 kullandık, 1 bölü 3 fazlası, 3 kullandık, 1 bölü 3 fazlası. Bir de ne kullanacağız? 5 kullanacağız. 10 da 1 bölü 3 fazlası. 3 kere 5 15, 16 bölü 3 ama 6 kullanamayız. Çünkü 6'da eşitlik yok. Bunları toplarsak 16, 13 daha 29, 39 bölü 3 ne eder arkadaşlar? 13. Size şöyle bir sır vereyim. Bu soru tarzı üniversite sınavında çıktı. Hangi yıl tam hatırlamıyorum. 2015, 2016, 2017 o civarlarda olabilir ama üniversite sınavında çıkmış bir soru.
Evet, Supara AYT Matematik Soru Bankası'ndan ikinci sorumuzu çözüyoruz. Aşağıda 2y eşittir x fonksiyonu var. Bakın bunu böyle bir işaretleyelim. Grafiği verilmiştir. Q 1'e 0 noktasından başlayıp oklar takip edilerek 1'e B noktasına ulaşılabildiğine göre B aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hangisine eşittir? Şimdi ok yönünde takip edelim biz de arkadaşlar. Bakın şöyle yapalım. Bir tık inceleyelim, kibarlaşalım. İncelttik İnşallah. İnşallah hocam inşallah. 1 yazdığımızda burası ne oluyor maşallah? İnşallah F1 oluyor inşallah. Buranın bakın x'e 1 yazdığınızda şu fx grafiği olduğu için x'e 1 yazdığınız f1 oldu. Bakın bunun şu noktanın y'si f1. Acaba x'i nedir? Y yerine f1 yazalım. 2f1 eşittir x. X neye eşitmiş arkadaşlar? 2f1'e eşitmiş. Bu tarz soruları ben seviyorum ya. Oradan çıkıyorsun böyle geziyorsun. Hani ilkokulda böyle şeyler vardı. Labirentler, mabirentler ya da noktaları birleştiriyordun. Onun gibi bir şey. Buradan yine yukarı çıktık. Hangi fonksiyondayız? F'teyiz. F'te x yerine ne yazıyoruz? 2f1 yazıyoruz. Bunun da y'si çıkıyor. Yani b değeri çıkıyor. F 2f1. F 2f1. Evet bu galiba doğru. Kaçıncı soruya geldik ya? 2 mi 3 mü? Neyse bir yere geldik. Şimdi bakın çok düz bir karmaşık sorusu gibi gözüküyor değil mi? Bence bu sorunun güzelliği burada. Ben bu tarz soruları seviyorum. Böyle incik boncuk asla sınavda çıkmayacak tarz değil. Bu tam sınavda çıkabilecek ve kafayı da çalıştıran, kafayı da yoran bir soru. Önce lütfen, lütfen diyorum siz bir uğraşın. Çünkü soru çok güzel. 4 artı kök 3 artı i bölü 1 artı kök 3 eksi i işleminin sonucu kaçtır? Şimdi tabii ki bu soruda bir yöntem alt tarafı böyle 1 artı kök 3 artı i ile falan çarpmak. O da insanı yorar. Şimdi ben şuradaki 4 sayısına dikkatinizi çekmek istiyorum. Ben acaba 4 sayısını şöyle yazsam bir sıkıntı olur mu? Pardon, şurası şöyle olacak. I kare olacak. I kare neye eşit? Eksi 1'e eksi eksi artı 1 oluyor. Sonuçta 4 çıkıyor değil mi? O zaman ne oldu orası? 3 eksi i kare artı kök 3 artı i. Şu an sadece üst taraftayım. Alt tarafı yazmıyorum arkadaşlar.
Şu 3 sayısı kök 3'ün karesi. Bu da i'nin karesi. 2 kare fark. Yani neydi o 2 kare farkı? X kare eksi y kare. X eksi y çarpı x artı y. O zaman ben bunu 2 kare farkına göre açarsam kök 3 eksi i çarpı kök 3 artı i artı kök 3 artı i. Şimdi bakın bu iki grupta ne demiştik? Çarpanlara ayırma ile ilgili 5 tane soru çözmüşüm. Oradaki videoyu izlediyseniz sadece toplama ve çıkarma ile ayrılan ifadeler matematikte terimdir. Burada 3 tane değil 2 tane terim var. Ve bu iki terimin ortak ifadesi kök 3 artı i. Kök 3 artı i ortak parantezine alırsam burada kök 3 eksi i kalır. Burada da 1 kalır. Kök 3 eksi i kalır bunu aldığımızda. Burada hiçbir şey kalmaz. Onun yerine 1 yazarız. Bölü alt tarafta ne var? 1 artı kök 3 eksi i. Bakın 1 artı kök 3 eksi i'ler, 1 artı kök 3 eksi i'ler birbirine eşit. Bunları götürdüm. Şimdi sayın ve sevgili arkadaşlarım ne kaldı geriye? Kök 3 artı i kaldı. Kök 3 artı i de cevap Adana demektir. Kaçıncı soru oldu gençler? Aa, 4 oldu. Bak var ya bu soru çok klas ya. Gerçekten güzel yani. Supara yayınlarını tebrik ediyoruz. Değişik bir ismi var. Süpaneke diyen var Supara yayınlarına. Subaru diyen var. Yani isim değişik ama kaynak güzel yani arkadaşlar. Kaynak gerçekten güzel. X kare artı 2x artı 3 parabolü ile x kare artı 6x artı m parabolü x eşittir 4 doğrusunun farklı taraflarında kesiştiklerine göre m'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir koordinat sistemi. Gerçi koordinat sistemine de gerek yok ya. Şunu sileyim ben. Pardon. Size şunu anlatacağım. Şimdi bakın x eşittir 4 doğrusunun farklı taraflarında kesişiyorlar. Diyelim ki şöyle bir x eşittir 4 doğrusu var. Biliyorsunuz bu sabit doğru. Yukarıdan aşağıya doğru inecek, çıkacak böyle. Bunun bir kesiştikleri nokta diyelim ki sağda, bir kesiştikleri nokta da solda. Şunun gibi bir şey olacak. Yani x eşittir 4 doğrusu tam bu iki parabolün de kesim noktalarının iç kısmında yer alacak. Şimdi bu parabol, iki parabol daha doğrusu iki noktada kesişmeleri için Kolları biraz daha kapalı olan parabol daha altta yer almalı arkadaşlar. Kolları biraz daha kapalı olan parabol daha altta yer almalı. Dolayısıyla sayın arkadaşlarım bu daha altta yer alması için şu iki noktada kesişmesi için 4 değerini koyduğunuzda kolları daha kapalı olan bu arada hangisi? 2x kare. X karenin önündeki sayı arttıkça kollar daha kapanır. Bakın bu 2x kare ile başlayan parabol. Bu da x kare ile başlayan parabol. Şimdi dolayısıyla siz x kare ile başlayan parabolde 4 yazdınız. Yani G4. Bu F4'ten ne olacak? Büyük olacak. G4 büyüktür F4 olacak. G4 dediğimiz değer 4'ü bir koyalım. 16 artı 24 artı M. Büyüktür. F4 4'ün karesi 16 32 artı 8 artı 3. 24 16 daha 40 artı M büyüktür 43. Dolayısıyla M büyüktür ne oldu arkadaşlar? 3 oldu. M'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaç olur? 4 olur. Kolları daha kapalı olan altta olacak. Kolları daha açık olan üstte olacak ki iki noktada kesişsinler. 4 noktası da içeride yer alıyorsa 4'ü koyduğumuzda G4'ün F4'ten büyük olması gerekir. Ve yine güzel bir parabol sorusu. Bugün fonksiyon ve parabollerden gittik sayın ve sevgili arkadaşlarım. Dik koordinat düzleminde y eşittir fx parabolü, y eşittir eksi x artı k doğrusu k noktasında teğettir. BC, CA ve AN eşittir. BC, şunu biraz inceltelim yine. CA ve AN birbirlerine eşitmiş. KN 2 kök 2 olduğuna göre DE uzunluğu, aha da buradaki uzunluk nedir? Allah Allah. İnna atayna kel kevser yani. Bu ne ya? Şimdi arkadaşlar burası 2 kök 2. Şimdi bir kere şunu söyleyebiliriz sayın arkadaşlarım. Bakın buradaki şu sarı işaretli şu an siz görüyorsunuz. BEN üçgeni var. Bu BEN üçgeninde bir benzerlik var. Neden? Şu iki doğru birbirlerine paralel. Dolayısıyla da paralel olduğu zaman arkadaşlar burada 2'ye 1 oranı varsa burada da 2'ye 1 oranı olacak. Yani burası 2 kök 2 ise aynı şekilde burası da ne olacak? Kök 2 olacak. Ve şuradaki bütün uzunlukların da birbirlerine eşit olduğunu bize söylemiş.
Şu doğrunun eğimine dikkat edelim. Bakın doğrular şöyle gidiyordu değil mi? Y eşittir mx artı n. Yani siz y'yi yalnız bıraktığınızda x'in katsayısı neydi arkadaşlar? Eğim. Bunun eğimi ne? Eksi 1. Eğim aynı zamanda tanjanttır. Yani tanjant alfa eksi 1 çıkmış. Eğer tanjant 45 ise 1 çıkar. 135 ise yani 180'e tamamlayanı ise eksi 1 çıkar. Yani şuradaki açı 135. Buradaki açı da kaç derece oluyor? 45. O zaman bakın şuradaki üçgen 45, 45, 90 üçgeni. O zaman burası 3 kök 2 ise arkadaşlar şu uzunluğun tamamı 3. Yine bu uzunluğun tamamı 3. Yani bunlar 1, 1, 1 şeklinde ilerliyor. 45, 45, 90 üçgenini gördünüz herhalde. Şurası 1, 1, 1. Şurası da yine 3 olacak. Bir de bakın D parabolün tepe noktası demiş. Yani o zaman B noktasından arkadaşlar sağ tarafıyla parabolün sol tarafı aynı. Yine burası da kaç? 2. Şimdi bunları gördük. Bunları görmemiz ne anlama geliyor? Parabolün bazı bilgilerini biliyoruz. Bakın yine şurası 2 ise burası kaç? 2. Parabolün köklerini biliyorum. Parabolün köklerini biliyorum. Ondan sonra bir tane üzerindeki noktayı biliyorum. Ben parabolün denklemini kurarım. Nasıl kurarım? Bakın bir kökü 0. X eksi 0 yapıyorduk. Bir kökü kaç? 2, 3, 4. X eksi 4 yapıyorduk. Bir önüne a katsayısı koyardık. Ve eşittir y derdik. Son üzerindeki bir noktayı işaretlerdik. Bakın bu noktanın x'i 3, y'si kaç? 2. X'i 3, y'si 2. X'e 3 yazalım. Y'ye 2 yazalım. A katsayısı bulmak için a çarpı 3 çarpı eksi 1 eşittir 2. A eşittir eksi 2 bölü 3. A'yı da bulduk. Eksi 2 bölü 3 x, x eksi 4 eşittir y. Bu bizim parabol denklemimiz. Peki ne işe yarayacak? Ben şimdi şurada iki noktasını koyarsam arkadaşlar parabolün şuradaki uzunluğunu bulurum. Yani k'sını bulurum. Çünkü r'si 2'ymiş. X yerine 2 yazalım. Eksi 2 bölü 3. 2 çarpı eksi 2. Bu da k'yı verir. Yani k dediğimiz parabolün tepe noktasındaki r ve k. Lütfen karıştırmayalım. Hadi bunu yok edelim. 2 kere eksi 2 eksi 4. Eksi 4 ile 2'yi çarptığınızda 8. 8 bölü 3 oluyor. Şu kırmızıyla çizdiğimiz uzunluk 8 bölü 3. Tamamı kaç birimdi? 3'tü. 3'ten 8 bölü 3'ü çıkarırsanız 9'dan 8 çıktı 1 bölü 3. Bence güzel soru arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Bugünkü sorularımız da böyle. Beni takip edenler kazanacak. Lütfen takip edin. Kendinize çok iyi bakın. Devamı gelecek.